Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber şu telefonun güç tuşu ile ilgili bir konu konuşmak istiyorum. Şöyle telefon, hani bazen böyle güç tuşu bozuk olduğum gibi gözükür ya. Aslında tamamen bozuk olmayabilir. Şimdi size göstereceğim. Ben ilk başta bu telefonun güç tuşu bozuk diye almıştım. Basıyordum, hiçbir şekilde açılmıyordu. Ama şunun altını çiziyorum ki bu yeni nesil telefonlar için geçerlidir. Yani şimdi 2022 model mesela, böyle çok da mesela eski yeni telefonlar olması gerekmiyor. 2020 ile 2019 yıl arası çıkmış olması lazım. Şimdi şu güç tuşu var ya arkadaşlar. Şu güç tuşuna eskimiş olabilir belki. Bayağı bir bastırdım mesela. Biraz bastırdım. Tabii ilk başta açılmayabilir. Bir nesne yardımıyla da basabilirsiniz. Tabii ben elimle açmıştım. Zamanla güç tuşunu eskiyebiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu basıyoruz. Şu an açılmıyor olabilir ama ben bunu daha az önceye kadar kullanıyordum. Yani tabii açalıp kullanmaya başladı, bayağı oldu. Biraz zorlamanız gerekiyor. Gerekebiliyor bazen. Ben bir nesne bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir nesne buldum. Toka buldum bir tane. Ha böyle her zaman her telefonda işe yarayacak diye bir şey yok. Yaramayabilir. Şu güç tuşuna. Evet arkadaşlar. Şu güç tuşuna bastır. Ben de size beraber göreyim şimdi. Açıldı, açıp açılmayacağım. Açıldı ki açıldı büyük ihtimal. İnşallah. Video için bataryasını çıkarttım. Biraz zorlayabiliyor bazen. Bir de, gördüğünüz gibi açıldı. Bir de bazen şu alt kısmına basmanız gerekiyor. Şu en altına. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar telefon. Yani ben aldıktan bir süre sonra kullanamadığım halde açabildim. Şans eseri. Şans işi bu arkadaşlar yani. Ha, çok aşırı bastırdığınızda açılmıyorsa mesela güç tuşunu da değiştirebilirsiniz. Yani illa yeni telefon alacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Yani mesela gidip güç tuşunu bulabilirsiniz. Tabii model de çok önemli. Mesela bu modeli farklıysa ama mesela atıyorum ya P13 Pro Max 2022 ise model farklısı olmaz. Çünkü uymayabiliyor. Parlaklığını açalım arkadaşlar.
Şarj çoğalmış şeklinde. Evet arkadaşlar. İlk aldığımda bir süre sonra önceye kadar açılmayan telefon şimdi açıldı arkadaşlar. Tabi bayağı oluyor açılı. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Hemen kapağını takalım. Kapağını takalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın. Altına bas, şu tuşun altına, alt yerine basmak daha önemli. En alt. Tabi her zaman öyle olmayabilir de. Belki şu komple bozuktur. Bu arada her telefonla olabilir yani. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydam dokunur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum ve iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.